İş göremezlik ödeneği olarak da isimlendirilen rapor parası, belirli sağlık sebeplerinden ötürü iş göremediği, yani işe gidemediği bir dönem yaşayan çalışanlara Sosyal Güvenlik Kurumu SGK tarafından verilen haklardan biridir. Rapor parasının neden olacak durumlar şu şekildedir. İş kazası veya meslek hastalığı, hastalık, annelik. Bu üç durum kendi içinde rapor parası hesaplanmasında değişime neden olmaktadır. Fakat temelde bu üç sebepten dolayı iş göremez durumda olan çalışan iş göremezlik ödeneği alır. Rapor parası hesaplandıktan sonra belirli bir süre içerisinde çalışanın hesabına SGK tarafından verilmektedir. Bu ödeneğin nereye ve ne zaman yatacağı hesaplamak için rapor parası sorgulama kullanılabilir. Rapor parası sorgulama iki şekilde yapılabilmektedir. E-devlet rapor parası nasıl sorgulanır? Rapor parasını öğrenmek için kullanılacak yöntemlerden biri tüm devlet işlemlerini internete taşıyan ve milyonlarca vatandaşın kamu işlemlerinde bir numaralı başucu kılavuzu olan E-Devlet'tir. Bunun için ilk olarak eğer yoksa PTT'den E-Devlet şifrenizi edinmelisiniz. Eğer varsa veya halihazırda aldıysanız E-Devlet 4A 4B iş göremezlik ödeneği görme sayfasına giderek adınıza rapor parasının yatırıp yatmadığını anında görebilirsiniz. Alo 170 rapor parası öğrenme. Sosyal Güvenlik Kurumu SGK uzun zamandır tüm hizmetlerini Alo 170'e de taşımış durumda. Vatandaşların SGK'ya bağlı işlemleri telefondan da halletmesini sağlayan bu hizmet için Alo 170'i arayıp sesli yanıt sisteminden bu durumu kolayca öğrenebilirsiniz. Rapor parası nasıl hesaplanır? Rapor parası şartları nelerdir? SGK tarafından iş göremezlik ödeneği halk arasında ise rapor parası olarak hesaplanan ve belli durumlar nedeniyle iş göremez durumda olan çalışanlara ödenen rapor parası hesaplama açısından en dallı budaklı konuların başında gelmektedir. Çalışamayacak durumda olan personele verilen rapor parası, çalışanların iş kaybında ücret sorunu yaşamamasına yönelik çıkartılmıştır. SGK tarafından verilen rapor parası hesaplanmasında raporun niteliği, yani iş kazası, hastalık, doğum gibi sebeplerden hangisi olduğu hem de çalışanın kazancı esas alınır. Rapor parası nasıl hesaplanır? Rapor parası ödemeleri belirli şartlara göre değişim gösteriyor. SGK tarafından açıklanan bilgilerde iş kazası veya meslek hastalığı nedeniyle iş göremezliğe uğrayan sigortalıya her gün için 4A'lıların SSK ve hastalık sigortasına tabi bazı sigorta kollarının uygulanacağı sigortalıların hastalık sebebiyle iş görememezliğe uğraması halinde iş göremezliğin başladığı tarihten önceki bir ay içinde en az 90 gün kısa vadeli sigorta primi bildirilmiş olması şartıyla geçici iş göremezliğin 3. günden başlamak üzere her gün için 4A SSK ve 4B Bağkur sigortalısı kadının analığı halinde doğumdan önceki bir yıl içinde en az 90 gün kısa vadeli sigorta primi bildirilmiş olması şartıyla doğumdan önceki ve sonraki 8'er haftalık sürede, çoğul gebelik halinde ise doğumdan önceki 8 haftalık süreye 2 haftalık süre ilave edilerek çalışmadığı her gün için 4A SSK ve 4B Bağkur sigortalısı kadının erken doğum yapması halinde doğumdan önce kullanamadığı ve çalıştıramayacak süreler ile isteği ve hekimin onayıyla doğuma 3 hafta kalıncaya kadar çalışması halinde doğum sonrası istirahat süresine eklenen süreler için SGK tarafından yapılır. Bu kriterler göz önüne alınarak ve üstüne sigortalının ücreti konularak rapor parası hesaplanabilir. Ayrıca edevlet üzerinden rapor parası görmek de mümkündür. Bunun için www.turkiye.gov.tr/4ab iş göremezlik ödemesi görme adresine giderek edevlet girişi yaparak rapor süresince alacağınız ücreti görebilirsiniz.